Selam arkadaşlar, bugün buz tuzağı oynuyoruz ama iddialı tabii ki de. Ve yanımda Hümeyra var, hemen size göstereyim.
İddiamız. Merhaba.
Muhteşem Hümeyra.
İddiaları kazanmaya geldim tabii ki de.
Evet, mükemmel iddialarla.
Beraberiz. Evet, ilk iddiamız ne olsun? Bizim yakınlarımızda A101 var. Büyük ihtimalle oradan bir şey almak zorundayız. Hatta AVM diyorum. Marketlerden başka bir yerden almak yasak.
Tamam.
Tamam.
<laughs> Ya.
Hadi o zaman ne ilk iddiamız?
Haribo.
Haribo. Ama o jelibon ya.
<laughs> Ne fark eder?
Ya ben jelibon yiyince dişlerim acıyor, olmaz.
O zaman çikolata.
Başka bir şey. O zaman şey yapalım. Kazanan. Tamam çikolata. Bu iddiayı kaybeden kazanana çikolata alsın. Öbür iddiamız da şey olsun. Mesela ben kaybedersem senin istediğin bir şey alacağım.
Tamam.
Sen kaybedersen benim istediğim bir şey alacaksın.
Tamam.
Ben şimdi görüş açısını bir ayarlayayım şurada. Tamam ayarladım. İyi çekiyor. Taş makas yapalım. Kaybeden başlar. Tam tersi. Sen kaybettin, başla. Bu arada ördekle yapıyoruz. Çok tatlı.
Evet.
En yanından kırmam peki.
Zaten o hat kırıldı.
Ha, şöyle.
FBI.
Şuna bakar mısınız? İki yanı kırıldı. Şöyle bir hatımız var şu anda. Eğer bu hattan kırarsak. <laughs> Haksız yaptık biz bunu.
<laughs> Haksız terbiye.
Arkadan da süpürge sesi geliyor.
Ya kusura bakmayın lütfen. Annem. Mükemmel annem iş başında.
<laughs> Araya girdi ama sayılmaz.
<laughs> Ana ay ay ay.
Aha, ama sayılmaz. Muhteşem <laughs> saldırıya başladılar. Wow. Wow. Bu bir strateji.
İlerliyor mu?
Strateji oyunu. Şöyle çekeyim. Daha vurmadan düştü.
What the?
Aa, kaybetti, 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 kaybetti.
Çikolata. En azından büyük bir şey değil.
Tamam. Tamam, ilk iddiayı ben kazandım. 1-0. 0. Ağzına girsin o 0. Evet. Şimdi tekrardan yapalım bakalım.
Muş istersen şeyi sabitle. Duvara. <laughs>
Duvar aynen şuradaki tablonun üstüne. Telefon elimden düşer öyle. Şöyle tutayım. O kadar muhteşem
Sabitle derken oraya bantlı anlamı.
yapıyorlar, tavana bantlıyorlar ama senin lamban biraz değişik, yunuslu. <coughs> Hadi bakalım dizelim. Biz o zaman dizip gelelim. 3, 2, 1. 1 oldu. Onu da tak hemen. Ya yarış ediyoruz resmen şu sonuncusunu takmak için. Evet.
Hatta bazen şey yapıyoruz. Taş alıp arkamıza.
Aynen taş alıp arkamıza sokuyoruz. Şimdi bunu koyacağız çünkü penguen çok dengesiz. Gene taş ama sen kaybettiğin için sen başla. Gene. Niye yanından kırmak peki? Biraz bulanık gösteriyor. Bir saniye silek bir.
Hı? Hı?
Bir dur be bulanık. Bulanık. Kameranın ayarları peki. Ya bir dur.
Ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun?
Kırdık arkadaşlar. Mük. Altı da şu şekilde alta düşüyor.
Dın, dın.
Ben de bunu vursam şöyle tak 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 tak.
<laughs>
Mayıs alttan gelmeye çalışıyor.
Şu hattan tam bitti.
Şu beyaz benim çok sinirimi bozdu. Bir daha gelirse onu kıracağım. Gidip onu kırması peki. Kameradan baktığım için.
Sen şey misin?
Ne?
Oh my gosh. Kaç tane hat kaldı?
Kat kalmadı bence.
Hatsız çocuk.
Hatsız çocuk. Düştü değil mi?
<laughs>
Lan bir saniye. Hayır ya, hayır ya, hayır ya, hayır ya.
Kaybetmek için hemen hayır ya.
Evet, hayır buradan böyle düştü. Aa!
<laughs> Ne oluyor sana?
Ama şimdi burası üçlü bir kere.
Dertli.
Ah. Sen beni bir çeker misin? Bir saniye strateji yapmam gerekiyor.
Strateji.
Beni göstereceğim. Beni, oyunu değil. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi Kuzey bir şurayı gösterir misin? Bir göster bir. Şimdi bunu kırsam şu şekilde burası dörtlü bence. Öyle düşünüyorum ben. O yüzden orayı kıramam. Çünkü takarken de şurası üçlü oluyor genelde. Zaten burası hemen buranın yakını, bir mucize olup burayı kırınca düşmemem biraz şans gerektiriyor Kuzey. Değil mi Kuzey?
Evet.
Evet, burası bir tane şöyle hat gibi duruyor. Ama bilmiyorum, düşerse de şöyle bir hat olabilir. Böyle bir hat olabilir. O yüzden ben bunu vuracağım ya. <laughs> Ya bana ne düştü? Neyse şunu koyalım şimdi.
<laughs> Adırıma bakın.
Ne yapacaksın bakalım?
Her yerde bir anda ya.
Aa, bir saniye tut şunu.
Şey gibi olmadı mı? Buğday. <laughs> Şuralarda uçlarındaki yerler. Nereden vurursun verdiriyor. <laughs>
Vazgeçtim, buna vurmayacağım.
Hayır, zorundasın.
Döndürüm döndürüm. Neyse ben de ona şey alırım. Lollipop.
Yeah.
Şimdi arkadaşlar şansa bakar mısınız? Ama ya.
Hayır ya, şurada da bir şey vardı. Bu boşta duruyordu.
Ne?
<laughs>
Neyse ben kaybettiğim için ben vurdum bari. O zaman şöyle bir şey yapalım. Ben yapalım. Ben yapmayı biliyorum. Kuzey şöyle elini vur olacak. 3, 2, 1. Evet biz gene düşündük. Kaybeden bütün ödüllerini sıfırlar. Kazanan da gene istediği bir şeyi aldılır.
Evet.
Aldılır.
Ah, ah.
Şunu koyalım.
Ya.
Sürekli değişiyor kocam şey. <laughs> Evet.
En sonunda buna gel.
Öbür turu ben kaybettiğim için ben başlıyorum. Tek tek kaybediyormuş.
<laughs> Evet olsun.
Niye gidip yanını kırıyor ya? Ben anlamıyorum.
Sen şey misin, bu ne? <laughs> Hey, bunu kırmak zorundasın.
Onu kıracağım zaten. Hayır, kameradan bakarak yapmak biraz zor.
<laughs>
O yanıltma bence. Şurası şöyle bir hat. O yüzden burayı kırmalıyım.
Bir anda böyle bir aç çıkıyormuş.
Şöyle bir hat olmasın Kuzey?
<laughs> Ne oluyor, üstünden geçiyor.
Şöyle bir hat bence. <laughs> Muhteşem.
<laughs> Meyra'nın sezerken. Tam alttan.
Şu an konuşamıyorum.
Hatan.
Çünkü ödüllerimi kaybetmek istemiyorum.
Hatan.
Bir tane ödülüm var. Altı üstte. Ya sen hep risk alıyorsun. Şunu düşürdüm.
<laughs> Ne oluyor Meyra? <laughs>
Ben yanlışlıkla vurunca Kuzey bak aynı şöyle oldu. Bir tut kamerayı. Bir tut bak sen aynı şöyle oldu. Ya bir beni göstereceksin. Orayı değil bak şöyle oldu. Oldu. Anlık, anlık öyle oldu. Sıra bende de.
Aldık ben.
<laughs>
Aynı durumda. Oha!
Oha! Hat kaldı zaten.
Tek iki tane şans var.
Ah! Tipe bak.
Aa, Allah'ım olmaz inşallah.
Ya şu ikisini kıramaz mı yani bu ikisi? Kırılmaz mı? Ya şu an onu düşünüyorum bir saniye.
Ya burada kırılır.
Neyse. Ben burayı vuracağım.
Sence vuramam.
Aa. Sanırım sen osuracaksın.
O. <laughs> Yes! Yes!
Tamam, öbür iddiayı da ben koymak istiyorum.
Tamam.
5 tane istediği bir şey aldırırım marketten.
Tamam.
Tamam. Okey o zaman. O zaman şöyle bir şey yapalım. 3, 2. Ama ben en... Of. Geldik sonunda yani.
Geldik.
O nasıl bir şeydi ya? Evet. Kim başlıyor? Ben kaybettiğim için ben başlayayım istersen. Biraz çok sinirliyim, bunu kazanmak istiyorum. Sen de hep risk alıyorsun sonra kazanıyorsun. Hemen şurayı, şunu şöyle bam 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 bam.
Bu hattı bitirdik ki biz.
Ben vurmadan şöyle yaptım düştü. O zaman tekrardan.
Bütün hat bitti.
<laughs> Şuraya şöyle vururken <laughs> şuraya şöyle pat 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 diye vururken şurası düştü. Yani kaybettim. Ödüllerin yok olduğunu biliyor musun?
Hayır, öyle bir şey demedim.
Pardon, hayır. Ha, kazanan 5 ödül alacakmıştık, doğru. Bir an ya of heyecanlanmıştım. Neyse onun 2 ödülü benim kaç ödülüm oldu?
5.
5 ödülüm oldu, evet. Tamam o zaman.
O zaman ben de çok fazla şeyler
Bence videoyu bitirelim artık çünkü ben daha risk almak istemiyorum. Sen?
istiyorum.
Ben istemiyorum. Ben bitirmek istiyorum.
Ben istemiyorum ama.
Ama ben istiyorum.
Aile Cumhuriyeti kadar karar vermedi ki daha.
Ali,
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka kutu oyunları videosu istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ve yorumlarda hangi kutu oyunu istediğinizi de unutmayın.
Evet, çünkü bizde daha doğrusu her türlü kutu oyunu <laughs> var. Kütüphane gibi. Kütüphane.
Kutu oyunu.
Kutu oyunu kütüphanesi var bizde. Kutu oyunu kütüphanesi. Bu videoya 130 like gelirse
Abarttım. 30.
İyi tamam o zaman 30. Ama biz hep şöyle oluyoruz. 30 like gelmeden videoyu çekiyoruz.
<laughs>
Neyse siz atarsınız, 30 like gelirse şey yapacağız.
Tamam.
İstediğiniz kutu oynayacağız.
Ama bir haftalarca bekletmek yok.
Evet arkadaşlar, bir gün sınırı koyalım. Bugün günlerden ne? Bugün Perşembe, yarın Cuma çünkü karne alıyoruz. Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar, Pazartesi. Pazartesi gününe kadar. Hatta Hadi pazartesi de değil.
30 like atma.
Zaten yaz tatiline giriyoruz. Biraz duysun pazartesi, salı, çarşamba, perşembe gününe kadar.
Tamam.
Perşembe gününe kadar vaktiniz var. Elinizi çabuk tutun.
Yani bir hafta.
Aynen. Bir hafta gününe kadar süreniz var. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kuzey kapanış yapsın. 3, 2. Arkadaşlar unuttuk sanmayın. Market videosunu da çekeceğiz tabii ki de.
Evet.
5 ödüle 2 ödül. Aramızda 3 ödül fark var. Bilmiyorum, bazı belki cipsi sanırım ortak yeriz.
Hey! Tamam.
Bilmiyorum. Tamam olur evet. Tamam olur.
<laughs> Ben de o zaman ortak olayım. Ona göre.
Ne?
Anlaşma.
Nasıl yani?
Sen ikisini ortak, ben ikisini ortak.
Zaten senin 2 ödülün var.
İşte onu diyorum.
Hayır ya. Ben bir tanesini ortaklaşa vermek istiyorum.
Ben de bir.
Bence verme Kuzey. Ben bir zaten 5 ödülüm vardı.
Ya
Bir tanesi gitti 4. 3'e 4 yani. Bir şey değişmiyor. Yani az bir fark. Tamam mı o zaman? Hadi Kuzey doğru düzgün bir kapanış yap artık.
okay.
3, 2, 1.